Arkadaşlar, sizlerle birlikte çok değişik bir uygulama oynuyoruz. İsmi 0dd 0dd Bot Out, yani BOT Bot AUT Out. Oyununu oynuyoruz. Açıklamada yazacaktır. Ona tıklayarak oyuna girebilirsiniz. Ya da linki olacaktır. Ben linkini koyamayacağım için siz bu oyunu görürseniz sadece bakın. Sadece bizim karakterimizin fotoğrafı var. Ben bu oyunu çok oynadım arkadaşlar. Çok eğlendim. Bakın 20 20 olan geçebiliyor bakın. 20 okey diyor, geçiyor. <laughs> Koştu. Mavi turuncu da 20 ama bizim karakterimiz kaç biliyor musunuz? 16. Boyutu 16. Bizim karakterimizin boyutu 16. Bakın. Aa, 16 dedim, 18 çıktı. Yavaş yavaş büyüyoruz. Şuna geçtim. Şundan bir kule yapmamızı istiyor arkadaşlar. İstiyor. <laughs> Bir de cisimleri kendimize takabiliyoruz. Bir de birbirlerine takabiliyoruz. Bakın ona taktım. Çıkarttım. Tıktım. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cismi tak çıkart. Tak çıkart yapabiliyorsunuz. Böyle. Bir garip bir oyun. Linki aşağıda olacaktır galiba. Emin değilim. Bakın birleştirdim, yukarıya çıkıyorum. Bu oyunda kaça kaça büyümeye çalışıyoruz. Yani bir oyun ya abi, bu reklam değil, oyun kendisi yapmış. Evet. Git. Aşağıya düş. İnek! Koçum git.
Şu bloğu alalım. Yine takalım. Biraz yavaşladı. Koş koş. Koş yavrum koş. Koş yavrum. Koş yavrum koş. <laughs> Yaşlandık. Hop kazandık. Yanımızdan götüremiyoruz çünkü maçları kazanmamız lazım. Hop. Bizim karakterimiz bir blok bile çıkabiliyor. Evet geçtik. 5. Evet. Lan karakterimiz sıkıştı. Kapatıyorum. Burası açıldı ya. Nasıl kaçacaksın derseniz bu yukarıya çıkıyor. Çıkabiliyor. Git aşağıya. Sen de beni. Bu açıldı ya. Buradan nereye açacağız? Burayı. Buradan da buraya açtık. Ben şurada sıkıştım. Aşağıya. Ne?
Ben ekmek almaya gidiyorum.
Anne videodayım. Şunu da kapatalım. Video daha uzun sürsün. Bunu seviyorum. Çünkü birkaç yıl video atmadım. 10 yıl video atmadım. Bakın çıkış yukarıda. Nereye dedik? 5'teydik. Boş zannetmeyin, bunu ittiriyorsunuz. Bakın bir de bizim yapmamızı istiyor. Bu blokları birleştiriyoruz. Birleşiyorlar. Bakın ittiriyorum. Takıldı. Kaçtık. Kaçmadık. Kazandık. 7. 7'de araba yapmaya çalışmışlar. Yapabilmişler. Araba değil, bu farklı bir şey. Gidiyor mu? Lan ona değil.
Git. Bunun gözü tahrik edebiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi ne olacak? <laughs> Daha oraya gitmeden bir aldık. 8, en zor 8 Z geldi. Bunun sebebi ise çok zor olması. Yani ben delirdim. Bunu yapmak için delirdim. Bakın. Şimdi anlayacaksınız. Bakın bir parça eksik. Buraya koyarsak karakterimiz çıkamıyor. İlla küpü bir yere sıkıştırmamız lazım. Öyle geçebiliriz bölümü. Bölümün amacı o olması. Oldu mu? Oldu. Geç. Ben yan sıkıştırmıştım arkadaşlar. Ben yan sıkıştırdım. Uyanar uyanmaz. Yan sıkıştırmıştım bunu. Geçmiştim. Bakın bir de takılı olmayınca da hareket ettiriyoruz. Bakın. Bakın burada bir roket var. Oraya şunu bir yere takmamız lazım ama daha fazla gidemiyoruz. Yani yandık. Git lan. Gidiyorum. <laughs> Ben de geliyorum. Oh! Ne? Şerefsiz kablo. Lan şerefsiz kablo. Ya da düğme. Bak kafama yine düşmesin. Çünkü bu sefer düşmüştü. Ben de geliyorum. Git kafama düşmesin. Allah Allah. Kafama düştü ya. Burası mı? 10'du burası galiba. 9, 12. 13'e gelmişiz. Evet. Şimdi de büyüklerin kafasına tırmanarak geçeceğiz. Aynı boyu bakın düşmeye başlıyor.
Ya da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size ya abi bu reklam değil, oyun kendisi yapmış. Reklam olmayan şeyi kendisi reklam yapmış. Bakın bir de şöyle yapabilirsiniz. Durarsa diğerine geçebilirsiniz. Bakın at yaptık. Orada yaptık. İleri. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Çok yavaş. Burası kaçtı? Burası 13. Buradayız. Bakın nasıl yapacağız dedi derseniz şöyle. Şöyle oraya koyacaksınız ya da arkadan ittireceksiniz. Bu kadar. Ya da önüne koyup onun düşmesini sağlayacağız. Ya da onu düşüreceğiz. Bakın bu kadar kolay değil. İkincisi de var. Bakın exit burada diyor. Gidiyoruz. Bir tane daha çıkıyor. Nasıl yapacağız? Tabi bunları alıp fırlatacağız. Şansa da koyduysam oha derdim. Koyamamışım. Ben yeni yeni bölümler görüyorum. Düşecektim lan. Kendine sokayım. Oo, iyice büyüdük. Kendi kendilerimi koyacağım. Benim ruhlarımdır. Bakın bunu yapıp düşünmemizi istiyor. Ve bu direkt düştü ama merak etmeyin. Oyunun en aşağısına düşmüyor. Böyle kalıyor. Yerde kalıyor. 3 blokluk yer var. 16. İyi baktım bakın. Bu ne derseniz bu makine. Al beni ezme. Adam tam ayarlayamamış. Nereden bunu düzeltiyorum? Şuradan.
He, şimdi bunu düzeltelim. Bakın bu bizi alacak. <laughs> Aldı. Şimdi de götürecek. Hop aldık. Bizi aldı. Ne yapacak? Bakın düşmüyoruz. Böyle kaldık. Merak etmeyin. Bunu düzeltebiliyoruz. Böyle kaldık demeyin. Çünkü yere düşünce bir şey olmuyor. Ben onu yaptım. Normalde yapmadım. İlk de... Arkadaşlar bu boz düşürmüyor. Bak. Kendisi havada durabiliyor. Tek başına. Kendime taksam. <laughs> Kafamıza takamıyoruz çünkü kafamız silindir gibi. Takamadık. Taktık. Böyle gidiyorum. Bakın öyle demeyin. Anne. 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 Tamam yap. Ya şunları da... Ha! Düşeceğim. Onları sakın çıkartmayın. Kaybettik. Ey. Aa göründü. Şurada. Yani şimdi nasıl çıkartacağız? Aa çıkarttım rastgele. Ha hemen çıkarttım, çıktı lan. Minecraft oynamıştım. Havada durabiliyordu her şey. Her şeyin altını kırınca her şey havada durabiliyordu. 16. Burada bir yamuk atımız var. Buraya geçiyor. Biz nasıl geçeceğiz derseniz böyle. <laughs> Ne? Ne? Oraya yemeyeceğiz. Gitmiyor. Evet. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz derseniz şöyle bak. Şunun çıkması gerek yukarıya. Çıkamazsa da yine bir şey olmaz. Restart atarsınız. Oyunda restart sistemi var. Bunu biliyorsunuz. Eyvallah. Bunu nasıl hareket ettirdiğimi derseniz ona tutuyorum. Elimi ona tutuyorum. Mobilden bir oyun ya da Apple'dan bir.
Oyun. İki tane küp var. Bakın dengeyi aynı yapmak için şuraya bir tane, şuraya da bir tane olmadı. Şuraya bir tane ve şunun üzerinde çıkıyorsunuz, denge aynı. Sonsuz denge, sonsuz. Sonsuz denge yaratıyorsunuz. Bakın bunu yaparsanız düşersiniz. Oo! Bakın düştü ya. Bunu ittiriyoruz. Yine geliyor. Yine ittiriyoruz. Kıl geldi ekrana. Ha. Gidiyoruz. Düştü. Abi reklam değil bu. Adam onu yapan kişi kendisi yapmış reklam olsun diye. Allah Allah. Bağla. Orası değil, orası değil. <clears throat> Niye attım? Çünkü şurada diyor. Şunu çıkartıp diğerine bağlıyoruz. Tamam. İş bitti, sen de gel. Whee! Whee! Gitti. Sen de gel demeyecektim. <laughs> Aha. Bu arkadaşlar bir de bunlar yeşil değil. Ben yaptığım için, ben level'ları ben yaptığım için yeşil. Git lan. Yeter. Oha bak bak, son atış. Bu. Bir de şunu kullanacağız. O yüzden kendimize takalım. <laughs> Ne saçma espri. Sen gelmeyeceksin. Gel lan gel. Vazgeçtim. Gel. Git. 22'ye geldiğimizde burada bir sistem var. Bu sistem ne dersiniz? Bu fırlatma sistemi. Blok getirdim, tamam mı? Buraya koyuyorum. Çekmeyelim. Gidiyor. Sonra gidiyor. En son kendimizi fırlatacağız. Yoksa ilk kendimizi fırlatırsak bu iş olmuyor. De hepsi aynı anda çalışıyor.
Çık lan. Bir de bunu sisteme bağlıyoruz. Git. Bakın en son kendimizi atacağız. Git. Beni koy. Biz hızla gidiyoruz. Bak buraya çıkabildik. Sonra koy. Koy. Sonra şunu da koy. Geç. Kendi kafamıza koyamıyoruz çünkü silindirin yarısı. Tam orta değil, yarısı. Bunda ne yapacağımız diye derseniz şöyle yapacağız. Bu düşecek. Niye bunu yaptın derseniz çünkü bunu döndüreceğiz. Bunu çıkartamıyoruz. Bu farklı. Bu farklı bölüm olduğu için bu koyu kırmızıyı çıkartamıyoruz. Dön dön dön. Hızlı dön. Ay kaldı zannettim. I know. Arkadaşlar çıkmak zor oluyor. Hani <laughs> hiç zor değilmiş. Oraya ayaklarımız değdi lan. Hadi çıkmıyor ya. 3 blok olması gerek. Ama 2 blok var. Aa, oha! Ben bunu nereden yaptım? <laughs> Oha! Arkadaşlar bunu yaptım. Nasıl yaptım derseniz bunu şuraya takıyorsunuz. Bu taşıyor, tamam mı? Çıkmayan bloğu ittiriyorsunuz, bu gidiyor. Şunu çıkartıyorsunuz, bu iniyor. Kendinize takıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Geçtiniz. Beraber geçmenize gerek var. Ben bu level'da mıyım? Yok. Abi reklam değil bu. Bir de ADS yazmış. Bu reklam, bakın. Bu nasıl yapacağız derseniz şöyle. Aşağıya inecek. Hop. Bize geleceğiz. Bu Anne daha videodayım. Videomu bitirmedim.
Çabuk bitir Caner. Biraz da ben bakayım telefonuma ya.
Tamam.
Ana hiç elime vermiyor telefonu ya.
Tamam.
Çabuk.
Anne pardon. Bir videomuz bu kadar da bay bay, annem çağırıyor.